Artan bir nüfus ama bunun karşılığında da artık yetmeyen bir gıda sektörü var. Bizim hedefimiz günlük elli ile altmış bin litre süt üretimine kadar. Bunun için Sensehub bizim en büyük çözüm ortaklarımızdan biri.
Hayvancılık, gıda güvencesi ve ekonomik kalkınma açısından büyük bir öneme sahiptir. Sağlıklı ve kaliteli hayvansal ürünler, dengeli beslenme ve sağlıklı bir yaşam için vazgeçilmezdir. Bu nedenle hayvancılığın önemi sağlıklı bir gelecek ve güçlü bir ekonomi için temel bir adımdır. Hayvancılıkla uğraşan insanlar, bu sorumluluğu taşıyanlar olarak gelecek nesillere en değerli mirası bırakan kahramanlardır. Türkiye yer aldığı coğrafi konum sebebiyle tarım ve hayvancılık konusunda bereketli topraklara sahiptir. Hayvancılık dendiği zamansa verimli otlaklarıyla Trakya bölgesi öne çıkmaktadır. Trakya'da yer alan Hakim Bey Çiftliği, hayvancılık ve sürdürülebilir geleceğin simgesi olan önemli işletmelerden biridir. Modern teknoloji ve yüksek refahla yetiştirilen hayvanlar, sağlıklı ve kaliteli hayvansal ürünlerin üretimini mümkün kılar. Hakim Bey Çiftliği, gelecek nesillere en değerli mirası bırakarak toplumun refahına ve ekonomisine katkıda bulunmaktadır.
Esas firmamızın ismi M S Yatırım ama işte iki bin yirmi birde biz Hakim Bey Çiftliği'ni kurduk. Biraz böyle damdan düşer gibi bu sektöre girdik ama sektöre girdikten sonra da nasıl başarılı olabiliriz, bu işleri en profesyonel şekilde nasıl yaparız diye ikisine de geldiğimiz noktada buradayız. İki tane çiftliğimiz var. Hakim Bey Holstein Çiftliği, Tekirdağ Saray ilçesine bağlı Sofular Köyü'nde. İkincisi de Kırklareli Lüleburgaz Hakim Bey iki, o da Jersey Çiftliği, Sakızköy Çiftliği'ne bağlı. Bizim şu an toplamda bin iki yüz bin üç yüz hayvanımız var ama şu an olduğumuz Hakim Bey ikide yeni yapacağımız ahırlarla beraber sadece burayı bin iki yüz sağmala çıkaracağız Allah nasip ederse. Burası bir Jersey çiftliği. İdealimiz de Türkiye'nin en büyük Jersey çiftliğini kurmak. Dünyanın geneline baktığınız zaman bu işi profesyonel yapan bütün ülkelerde veya bütün büyük işletmelerde, Amerika'dan tutun Avrupa'sına kadar tarım ve hayvancılık ikisi bir arada. Yani siz eğer hayvancılığı tek başına yaparsanız belki kazanırsınız ama tarım ve hayvancılığı bir arada yaptığınız zaman daha verimli olursunuz. Yani kendi ürettiğinizi hayvanınıza yedirirseniz, yani ham maddeyi kendiniz sağlarsanız en azından kaba yemini, bu anlamda biraz daha büyük işler yapmış olursunuz. Yani geçmişimiz iki sene ama biz burada olduğumuz bölgede bin dönümün üzerinde de arazi aldık. Özellikle sulu tarım yapabilmek için biz birinci hasatta tirtikale ekip ot silajı yapıyoruz. İkinci hasatımızda da genellikle mısır silajı ekip mısır silajı yapıyoruz.
Süt, doğal yaşamın vazgeçilmez bir parçasıdır ve sağlığımız için önemli bir role sahiptir. İçerdiği zengin vitaminler, mineraller ve proteinler sayesinde erken yaşlarda büyüme ve gelişmemizde önemli bir destektir. Aynı şekilde ilerleyen yaşlarda da vücudumuzun ihtiyaçlarını karşılamada önemli bir besindir. Hijyenik ve modern tesislerde işlenen sağlıklı ve mutlu ineklerden elde edilen süt, güvenle sofralarımıza ulaşır. Hakim Bey Çiftliği, teknolojik gelişmelerin ışığında ve en yüksek hijyen standartlarına uygun olarak süt üretimini gerçekleştirerek sağlıklı nesillerin ve sağlıklı bir geleceğin inşasına katkıda bulunmaktadır.
Aslında çiftçi bir aileden geliyorum. Ama benim ailem tabii koyun yapıyorlardı, küçükbaş yapıyorlardı. Benim hep içimde bir çiftlik kurayım, çiftlik yapayım. Esas bizim uluslararası inşaat yapıyoruz. Bu işe girdiğimizde de bir çiftlik aldık. Orada altı ay bir pilot proje kurduk. Hani biz bu işi nasıl geliştirebiliriz? Bunun fizibilitelerini yaptık. Dünya konjektürüne baktığınız zaman da yani bundan sonra dünyada çıkacak bütün olaylar gıda üzerinedir. Çünkü artan bir nüfus ama bunun karşılığında da artık yetmeyen bir gıda sektörü var. Biz de bu anlamda süt ve et üretimi için çiftlikler kurduk. Böylelikle başladık. Ya bizim hedefimiz günlük elli ile altmış bin litre süt üretimine kadar. Ondan sonra da artık kendi sütümüzü değerlendirecek tesisler kurup bununla ilgili bir alt yapımız var. Bununla ilgili bir çalışmamız var. Bununla ilgili argelerimiz var şu an. Yani biz sadece şu an e, hayvancılık yapmıyoruz. Biz tarım ve hayvancılık yapıyoruz ama kendi çiftliklerimizde Türkiye'de ilk defa kendi laboratuvarını bile kuran firmayız. Yani bizim sadece işte hayvancılık yapalım, süt satalım, et satalım modunda değiliz. Biz kendi genetiğini yetiştiren, kendi hayvan ırkını çoğaltan, işte Hakim Bey çiftliğinden gelen Holstein'ın sütü ve kalitesi budur. Veya işte Hakim Bey çiftliğinden gelen Jersey'in süt kalitesi, süt yağ oranı budur. Bununla ilgili biz çalışmalar yapıyoruz. Bu anlamda da bunun altyapısını kurarken bir laboratuvar ihtiyacınız doğuyor. Profesörlerle çalışıyoruz. Onlar bizde sürekli kan tahlilleri, süt tahlilleri, yani en iyi verimi verebilmek için hem ülkeye hem çevremize hem ürettiğimiz ülkeye kattığımız katma değerleri arttırmak için yani o anlamda ne gerekiyorsa onları yapıyoruz.
Hayvancılıkta verim en kritik konudur. Bu verimi etkileyen faktörler arasında hayvanların kızgınlık, geviş ve sıcaklık stresi yaşaması önemli bir yer tutar. Bu zorluklarla başa çıkmak ve verimliliği artırmak için çabalayan Hakim Bey Çiftliği çözümü SenseHub'da buldu. Hayvanları dikkatle takip etmek ve elde edilen verileri işlemek çiftliğin başarısı için büyük önem taşır. Sensehub sistemi hayvanların bireysel ve sürü bazında ihtiyaçlarına hızlıca cevap verilebilmesini sağlarken yapılan hayvancılığın daha sağlıklı ve yüksek verimli olmasını da sağlar. Hakim Bey Çiftliği bu yenilikçi yaklaşımıyla öncü rol üstlenen önemli işletmelerden biridir.
Ya eğer bu işi yapıyorsanız bu işte iki üç tane ana esas madde var. Yani artık hayvancılık köyde yapılmıyor. Profesyonel anlamda yapılıyor. Profesyonel işletme yapıyorsanız bir kere hayvanlarınızda tasma olması lazım. Örnek veriyorum. Sağmala giden, yani sağımdaki hayvanlarımızda tasma var. Tasma neye yarıyor? Birincisi, ben hangi hayvanım ne kadar süt veriyor? Ne zaman kızgınlığa geliyor? İşte geviş durumu nedir? Sağlık durumu nedir? Bunları takip edebilmem için, yani siz de takdir edersiniz ki bizim aşağı yukarı iki bin iki bin beş yüz tane sağmalımız olacak. Bunları siz bireysel takip edemezsiniz. Ama bu sensehub sürü yönetimiyle biz bireysel olarak hayvanları takip edebiliriz. Sadece buradaki sistemden değil. Ben İstanbul'daki ofisimde bile otururken oradan gözetleyebiliyorum. Benim hayvanım kaç litre süt veriyor, ne zaman kızgınlığa geliyor. Bu anlamda işte kaç kere tohum atmam gerekiyor, tohumlama zamanını kaçırmıyorum. Bunlar bir işletmenin olmazsa olmazları. Bunun için sensehub bizim en büyük çözüm ortaklarımızdan biri.
Geviş getirme, ruminasyon, ineklerin sağlığı ve genel durumuyla ilgili bilimsel kanıtlara dayanan önemli bir göstergedir. Bu süreç, sağlıklı bir sürünün devamlılığı için dikkatle takip edilmesi gereken bir unsurdur. Süt inekleri günde ortalama dört yüz elli ila beş yüz dakika arasında geviş getirme yaparak besinlerin daha fazla enerjiye dönüşmesini sağlar ve gaz üretimini azaltır. Bu sayede ineklerin sağlık ve refahını korurken verimli bir şekilde beslenmelerini sağlayabilmekteyiz.
Bu hayvan, bu hayvan diye söylüyorum ama genel anlamda şöyle söyleyebilirim. Mesela sabah bizim e, sürü yönetimindeki arkadaşlar geliyor. Sensehub'ın programına bakıyorlar. Orada bize sağlığa düşen hayvanlar oluyor. Diyelim ki sizin sürünüzün içinde üç tane hayvanın geviş sayısı düşmüş. Yani buna gidip müdahale ediyorlar. Bu hayvanda neden geviş sayısı düşmüş? Kızgınlığa mı gelmiş acaba? Ve tohumlanmak mı istiyor? Veya işte hayvanın farklı bir hastalık durumu mu var? Bunları takip edebilme açısından zaten sensehub bize çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Yani siz her hayvanı her gün tek tek alıp muayene edemezsiniz. Sensehub'ın en büyük özelliği bu. Bizim sürümüzde, yani düşünün şu an burada işte iki yüz elli üç yüz tane sadece burada bulunduğumuz ahırda hayvan var. Bunları tek tek kontrol etme şansınız var mı? Hayır. Bunu sadece boyunlarındaki responderlarla, yani tasmalarla siz sağlayabilirsiniz. Dolayısıyla yani Sensehub'ın bize kattığı en büyük olay bu. Size önceden haber veriyor. Yani geviş sayısı atıyorum kafadan yedi yüz sekiz yüzlerde bir bakmışsınız iki yüzlerde. Bu hayvanın sağlığına direkt müdahale edebiliyorsunuz. Siz olaya anında müdahale edebildiğiniz için zaten Sensehub'ın farkı ortaya çıkıyor. Yoksa diğer türlü hayvan işte düşecek, tam böyle artık elden ayaktan düşecek veya kızgınlığı geçmiş olacak, o zaman fark edeceksiniz. Bu anlamda sensehub zaten bize önden haber veriyor. Diyor ki bak bu hayvana müdahale edin. Gevişi düşmüş veya işte kızgınlığa gelmiş veya işte süt verimi bu kadar.
Sadece bu değil. Mesela ben İstanbul'daki ofisteyken bakıyorum. Diyorum ki atıyorum kafadan şu an önümüzde sıfır dört sekiz yüz yirmi sekiz nolu küpe nolu hayvan var. Bu hayvanın bana istatiğini ver. İşte geviş durumunu veriyor, S G S'sini veriyor. Yani kaçıncı laktasyonda ne kadar süt veriyor, sabah kaç litre süt vermiş, akşam kaç litre süt vermiş, işte ne aşılar yapılmış, biz buna ne gibi tedaviler uygulamışız. Bunların hepsini sizin zaten cebinizdeki mobilden bile görebiliyorsunuz. Yani buradaki sürü yönetiminde olmasanız bile bunu takip etme şansına sahipsiniz. Bu anlamda sensehub bizim hayatımıza çok büyük bir kolaylık getirmiş. Kafamdaki yani hayalimdeki ticaret şekli görmediğin, dokunmadığın şeyle ticaret yapamazsınız veya onunla ilgili büyüyemezsiniz. Ben haftanın beş günü zaten çiftlikteyim. Ama olmadığım zamanlarda mesela yurt dışına seyahatlere gideyim veya işte bir toplantılara gideyim, bunun dışında bizim S T K'lardaki görüşmelerimize gideyim veya kendi diğer işlerimize gideyim. Oradan da merak ettiğim zaman yoldayken bile açıp bakıyorum, takip edebiliyorum.
Sınıfında bir eşi daha olmayan sensehub, kulak küpesi veya boyun tasmasıyla kullanılabilmektedir. Her çeşit ihtiyacı karşılayacak şekilde dizayn edilen Sensehub'ın kurulumu basit ve hızlıdır. Katma değeri de yüksektir. Sensehub'ın yüzde doksan beş doğruluk oranlı hassas tohumlama zamanlaması, konsepsiyon ve gebelik oranını da artırır.
sensehub bize kattığı en büyük özelliği üreme ile ilgili zamanında bize kızgınlığı bildirmesi. Çünkü eğer siz profesyonel bir iş yapıyorsanız ve bu ölçekte büyük bir işletme hayaliniz veya idealiniz varsa sizin bireysel olarak her hayvanı ayrı ayrı takip etme şansınız yok. Gerek üreme, gerek süt verimi, gerek işte sağlığı, geviş getirmesi, bu hayvanları size bildirecek tek şey boynundaki tasmasıyla sensehub. Ve bunu üremede mesela eğer biz sensehub kullanmıyor olsaydık bizim ortalama yüzde yetmiş, yüzde seksen ürememiz daha gecikecekti. Çünkü hayvan kızgınlığını bu denli büyük bir işletmede sürekli takip etmeniz veya işte kızgınlığa gelmiş hayvanı bulmanız çok da mümkün değil. Yani eski şeyde değiliz ki, eski dönemdeyiz ki, aa hayvan birbirine attı, tam bu hayvan kızgın hemen bunu tohumlayalım. Öyle bir durumumuz yok. Çünkü profesyonel yapıyorsunuz işletmeyi. Dolayısıyla kızgınlığı önceden bilip ona göre tedbir alıp tohumlamayı da ona göre yapıyoruz. Ve burada işte atıyorum kafadan doğduktan sonra işte iki ay geçti, hayvanın tohumlanması gerekiyor. Bize zamanı tam zamanında bildirdiği için biz ondan sonraki üremeyi de zamanında alıyoruz. Dolayısıyla bizim hayalimizdeki profesyonel döngü sensehub sayesinde boyunlardaki tasmayla bize önden bildirdiği için üremeyi de zamanda yap. Aslında üremezseniz zaten bu işi yapamazsınız. Yani üremeden bu işi yapmak mümkün değil.
Sensehub, kullanımı kolay, sadeliğiyle öne çıkan ve tercih edilen bir kızgınlık, geviş ve sıcaklık stresi takip sistemidir. Gelişmiş algoritması sayesinde bireysel ineklerin yanı sıra grup ve sürü bazında üreme, sağlık ve beslenme konularında değerli bilgiler sunar. Sensehub, esnek uygulama planlarıyla üreticilerin ihtiyaçlarına özel seçenekler sunarak sürülerin her geçen gün daha sağlıklı ve verimli hale gelmesine yardımcı olur. Sizin için en uygun planı seçerek Sensehub'la hayvancılık faaliyetlerinizi en iyi şekilde optimize edebilirsiniz.
Biz genetiğimizi en üst noktaya çıkarmak istiyoruz. Yani yüksek verimli genetikli hayvanları biz kendi çiftliğimizde tutup onlardan gelecek nesillerle üreyip hayalimdeki işte otuz beş kırk litre arasını ortalama süt verimi olan, sağlığı çok iyi böyle bir genetik yakalamak istiyorsunuz. Bunun da en iyi yolu tasmaların size verdiği bilgiler doğrultusunda üremeyi ve sütü takip etmek. Şimdi bu hayvan günde iki kere sağıma gittiğinde her gidişindeki süt verimini bize aktarıyor. Bununla beraber biz hayvan seçimi yapabiliyoruz. Diyoruz ki ya bu hayvanın işte kondisyonu iyi, üremesi iyi, süt kalitesi bu. Dolayısıyla hayvan seçimini ve genetiğini de ona göre ayarlayıp bundan sonraki üremeyi de ona göre düşünüyorsunuz. Veya işte o hayvan sizin için verimli değilse onu sürüden ayırıyorsunuz. En büyük faydalarından bir tanesi de bu. Yani size verimi olmayan bir hayvanı sürüde tutup onunla vakit geçirip ona zaman harcamak, ona yem yedirmek, ondan verim beklemek biraz anlamsız olur. Çünkü biz işi profesyonel yapıyoruz. Profesyonel yapıyorsanız en iyi genetiği, en iyi ırkı kendi içinizde oluşturmak için Sensehub'ın tasmasına ihtiyacınız var.
İneklerden elde ettiğiniz süt miktarını titizlikle izleyebilirsiniz. Bu sayede yüksek verimli inekleri belirleyerek gelecek nesillerini bu soylardan seçebilme imkanına sahip olacaksınız.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç en başarılı süt entegre çiftliği olarak ödül aldık. Bu ödüle de bizi Türkiye'nin Yıldızları diye bir araştırma şirketi var. Onlar araştırmışlar bizi. Belki bizden daha iyi bu işi yapanlar, daha büyük olanlar var ama bizim süremiz kısa, yani iki yılda biz buraya geldik. Şu an biz iki yeni büyük ahır yapıyoruz. Yani biz olduğumuz yere altı yüz sağmal için yeni uluslararası düzeyde A B standartlarında iki büyük ahır da yapıyoruz. Bunları göz önünde bulundurarak ve bizim süt kalitemizi de göz önünde bulundurarak bizi böyle bir ödüle layık gördüler. on altı ülkeyi gezdik. Bir kendi içimizde fizibilite çalışması yaptık, Ar Ge çalışması yaptık. Danimarka'yı ele alalım. Yani beş milyonluk bir ülke ama birçok ülkeye hayvan satıyor, hayvan ihracatı yapıyor. Ama biz seksen milyonluk ülkede bunu yapamıyoruz. Bunun da sebebi işi profesyonel yapmıyoruz. Yani bu işi yapan insanlar biraz daha genetiğine ve biraz daha bu işin tarım ve hayvancılık olduğunu idrak edip o anlamda gidip İşte profesyonel ekiplerle çalışıp, mesela biz Sensehub'la çalışıyoruz. Çünkü Sensehub bize zamanında hayvan sağlığı, hayvan üremesi ve e, sütle alakalı bilgi veriyor. Yani siz işi sistematik yaptığınız süreçte, kendi genetiğinizle ilgili çalışmalar yaptığınız sürece, kendi laboratuvarınızı kurduğunuz sürece bu işi büyütmemek veya bu işle ilgili çok lider bir konuma gelmemek içten değil. Çünkü atıyorum kafadan siz bir ev alıyorsunuz ama bu ev yatırım olarak alıyorsunuz. Bu ev seneye size bir ev daha vermiyor. Ama eğer siz hayvancılık yapıyorsanız baktığınız her bir inek seneye bir yavru daha veriyor. Bir dahaki seneye onlar birer yavru daha veriyor. Yani büyümeyi böyle kontrollü bir şekilde yaparsanız bu iş çok güzel bir iş. Hayvancılık farklı bir meslek ama çok zevkli bir meslek aynı zamanda. Biz çok memnunuz.
Zamanında tespit edilemeyen kızgınlık sebebiyle her yıl üreticiler zarar etmektedir. Sensehub'la siz üreticilerimizin her yıl maksimum verimi almalarını sağlıyoruz. Gerçek zamanlı izleme teknolojisi sayesinde sorunları zamanında fark ederek sürülerinizde istenmeyen kayıpların önüne geçebilir, ülke ekonomisine fayda sağlayabilirsiniz.